Merhaba arkadaşlar, kırk bir günde tekrar programımıza hoş geldiniz. Tüm hızımızla devam ediyoruz. yirmi altıncı gün başlığımız faktöriyel. Yine Ö S Y M'nin sınavlarında vazgeçilmez başlıklardan bir tanesi. Zorlandığımız bir konu değil. Bütün pratiklerimizi hatırlatacağız arkadaşlar içerisinde. Hemen bakalım işleminin sonucu kaçtır demiş. beş faktöriyel ve altı faktöriyel çarpım durumunda, altı faktöriyel ile yedi faktöriyel toplam durumda. Biz ne biliyoruz? Faktöriyellerde toplama çıkarma işleminin karşılığı paranteze almaktır. Her faktöriyelli sayı kendisinden önceki faktöriyelli sayılara benzetilebildiği için burada verilen örnekteki gibi bakın. on faktöriyeli on çarpı dokuz faktöriyel ya da on ile başla dokuz çarpı sekiz faktöriyel istiyorsan orada dur sekiz faktöriyel. Bunların hepsi yine on faktöriyelin karşılığıdır. O yüzden buradaki altı faktöriyelde yedi faktöriyelde işlem yapmak istiyorsan büyük olanı küçük olana benzet. Yani yedi faktöriyel yerine yedi çarpı altı faktöriyeli yazacaktık. Peki ne olacak ondan sonra? Aşağıda altı faktöriyel parantezinde alınacak. Zaten çarpma işleminde yapılabilecek bir şey yok. altı faktöriyel parantezinde parantez içerisine hepsini aldığın için bir ve yedi gelecek. altı faktöriyelleri atacaksın. beş faktöriyel yüz yirmiye eşit. Parantez içerisinden de sekiz geldi. yüz yirmi sekize böldük. Birinci sorunun cevabı A seçeneği olacaktı arkadaşlar. Devam ediyoruz soru iki ile. Yine bakıyorsun sekiz faktöriyel parantezinde alman gerektiğini görüyorsun. Burada tabii ki biraz önce yaptığımız gibi işte on faktöriyeli on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel yazıp sekiz faktöriyeli alıp içeriye on çarpı dokuzu yazabilirsin. Benzer şekilde dokuz çarpı sekiz faktöriyel yazıp sekiz faktöriyeli aldığın zaman yanına dokuz gelir ve hepsini aldığın zaman yanına bir gelir deyip işlemi yapabilirsin. Ama bu üçlülerde pratiklerimiz var. Bunları bilirseniz direkt cevabı yazabilirsiniz. Üçlü ardışık faktöriyellerin toplamında sekiz, dokuz, onda olduğu gibi her zaman küçük faktöriyel parantezinde alınır. Yanına gelen sayı da faktöriyelli sayıların büyük olanının yani n artı ikinin karesi gelir daima. Yani ben burada sekiz, dokuz, on faktöriyel parantezinde alırsam, sekiz faktöriyel parantezinde alırsam yanına büyük sayı olan onun karesi gelecektir arkadaşlar. Bölü aşağıda da eksi olduğu zaman da pratiğimiz var. Eksi olduğu zaman yine küçük faktöriyel parantezinde alınır. Evet bakın burada küçük olan n faktöriyel parantezinde alınmış. Yanına gelen sayı büyükle küçüğün çarpımıdır her zaman. N artı iki ile n'in. Yani on ile sekizin çarpımı gelecek arkadaşlar parantez işlemini yaparsanız. Bunlar daima geldiği için pratik olarak öğrenilebilir. Ardışık üçlerde yapabilirsiniz. Uyarımızı tekrar yapalım. Yukarısı yüz, aşağısı seksen. Sadeleştir. on ile sekiz de iki ile sadeleşir ve cevaba ulaşırsın. Cevabımız iki için D seçeneği olacaktı. Devam ediyoruz üçüncü soruyla. Peki burada mesela burayı dokuz ile çarparsanız sekiz faktöriyelin dokuz ile çarpımı dokuz faktöriyeldir. Payda eşitlemiş olursunuz. Ne olacak yukarısı dokuz eksi bir, aşağıda dokuz faktöriyeller ortak çarpı. Burada ne yapılabilir? dokuz faktöriyel parantezine alınabilir. dokuz faktöriyel parantezine alırsak dokuz faktöriyelden bir, on faktöriyelinde biz on çarpı dokuz faktöriyel olduğunu bildiğimiz için oradan da on geleceğini, yani parantezin içerisinde on bir oluşacağını biliyoruz. At dokuz faktöriyelleri, buradan sekiz gelecek, yanında on bir çarp sonuca ulaş. üç için cevabımız C seçeneği olacaktı. Devam edelim soru dört. Yine aynı şeyleri yapacağız. on üç faktöriyel alta gelecek sayı on bir faktöriyel artı on iki çarpı on bir faktöriyel olduğu için on bir faktöriyel parantezinde, evet ne olur on bir faktöriyel parantezine alırsak buradan bir gelecek, yanına on iki, toplam on üç olacak. Aynı şeyi burada yapacağız. yedi faktöriyel artı sekiz çarpı yedi faktöriyeldeki yedi faktöriyelleri alacaksın. bir artı sekizden yedi faktöriyel çarpı dokuz gelecek. Peki on bir faktöriyelle on üç faktöriyel sadeleşirse on üçte on iki kalır. on üçleri de atıyorsunuz. İlkinden on iki geliyor. İlk kesirden dokuz faktöriyelle yedi faktöriyeli sadeleştirdim. dokuz ile sekiz kalır. dokuzları atıyorsun. Buradan da sekiz geliyor. on ikiden sekizi çıkar. Evet, cevabımız dört için E seçeneği olacaktı. Devam edelim beşinci soruyla. Peki burada da sadeleştirmeleri yapacağız. Yine iki faktöriyelle bir faktöriyel sadeleşirse iki. üç faktöriyelin içerisindeki iki faktöriyeli atarsanız buradan üç, evet buradan dört ve en son buradan da n geleceğini bileceksin. Eğer birden başlasaydı burada bir olsaydı ama yok. birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki idi. O zaman ne yapıyorum? bir olmadığı için eksi bir diyorum. Buradan bir çıkarırsam ona eşit olur. Al yürü bu tarafa. N çarpı n artı bir bölü iki eşittir elli beş çarpı iki ile ardışık iki sayının çarpımı n ile n artı bir ardışık iki sayıdır. yüz on kimdir bunlar? on ile on birdir arkadaşlar. Demek ki n kaç olmalı? on olmalı. beşinci sorunun cevabı B seçeneği olacaktı. Devam ediyoruz soru altı ile. Peki çarptık. İçler dışlar çarpımı yapıyorsun. sekiz kere dokuz yetmiş iki. Bir de sıfırımız var. yedi yüz yirmi n eksi iki faktöriyel diyoruz. yedi yüz yirmi evet neyin karşılığıdır? altı faktöriyelin karşılığıdır.
Bunu bilirsen soru çok basit olacak. N eksi iki faktöriyel altı faktöriyelden küçükse n eksi iki de altıdan küçük. Yani n sekizden küçük olmalı. Kaç farklı doğal sayı değeri yazılabilir? yediden başlıyorsun. altı, beş. Çok dikkat ediyorsun. üçte duruyorsun. üçte durmam, pardon, ikiyi de yazabiliriz. Çünkü sıfır faktöriyel birdir. Olabilir. bir yazamazsın çünkü negatif faktöriyel tanımlı değildir. yediden ikiye kadar, evet, birden başlasa yedi tane değer, zaten bir dört kalmış aşağıda. Evet, altı farklı durum söz konusudur diyoruz. Cevabımız nedir? Denizli. Burada n eksi ikideki n'in evet, bir ya da sıfır seçilemeyeceği çok önemli bir ayrıntı. Çünkü negatif faktöriyele dönüyor. O da tanımlı değil diyoruz arkadaşlar. Evet, cevabımız altı için D seçeneği olacaktı. Devam edelim yedi ile. Peki dokuz faktöriyeli dokuz çarpı sekiz faktöriyel diye alıyorum ve bunu yapmamın nedenini biliyorsunuz. sekiz faktöriyel parantezine alacağım. dokuz çarpı dokuz, evet seksen bir eksi hepsini aldın. Oradan da bir geldi. Eşittir seksen çarpı n eksi iki faktöriyel dedin. seksenleri de evet burada seksen geliyor parantez içi atıyorsun. Elinde sekiz faktöriyel eşittir n eksi iki faktöriyel diye bir eşitlik kaldı. E burası da o zaman sekiz olmalı demelisin. O da n'in hangi değeri için? on değeri için sağlayacak. Cevabımız B seçeneği olacaktı arkadaşlar. Devam ediyoruz soru sekizde. A bir doğal sayı olmak üzere. Peki A artı beş faktöriyelle A artı üç faktöriyeli sadeleştirmek için A artı beşten başlıyorum. Evet, geriye doğru gidiyorum. A artı dört birer birer azaltıyorum. A artı üçte duruyorum çünkü aşağıda A artı üç faktöriyel var. Amacım zaten A artı beş faktöriyeli A artı üç faktöriyele benzetmekte. Orada durup bunları sadeleştirdik. A artı dört faktöriyelde de A artı dörtte başlıyorsunuz. Yine azalta azalta A artı ikide duruyorsunuz. Faktöriyeli koyuyorsunuz. Çünkü aşağıda da A artı iki faktöriyelimiz var. Bunlar da gidecekti arkadaşlar. Eşittir üç A. Peki daha sonra A artı beş çarpı A artı dört burada kaldı. Eksi A artı dört ile A artı üç de burada kaldı arkadaşlar. Ne yapıyoruz? A artı dört parantezine alıyoruz. Bunları çarpmaya kalkışmıyoruz. A artı dört parantezine alırsam buradan A artı beş gelir birinci ifadeden. Eksi, dikkat et, A artı üç önünde eksi var. Eksi A eksi üç olacak, eşittir üç A. Düzenlediğimiz zaman buradaki eksi A ile artı A gidiyor. Burada iki çarpanı kalıyor. iki tane A artı dört parantez içinde dikkat. üç A çarp iki ile iki A artı sekiz eşittir üç A olur ve iki A'yı buraya alırsan da A'nın değerine ulaşmış olursun. Cevabımız sekiz için B seçeneği olacaktı. Devam edelim soru dokuzda. Peki dokuz faktöriyel çarpı on ikinin A'ya eşit olduğunu söylemiş. Senden bunun A türünden eşitini istiyor. Biz biraz önce bunun pratik yolunu öğrenmiştik. Burası on faktöriyel parantezine alınırsa yanına büyük olanın karesi. Yani büyük olan on ikinin karesi, on ikinin karesini yazalım gelecekti. Senden dokuz faktöriyel çarpı on ikiyi oluşturup yerine yazmanı istiyor. Çünkü bunun A türünden değerini istemiş. O yüzden on faktöriyel çarpı on ikinin karesini alıyorum ve diyorum ki bana dokuz faktöriyel lazım. on faktöriyeli on çarpı dokuz faktöriyel şeklinde yazayım. Onu oluşturmak istiyorsun çünkü. Bir de on iki lazım. Bende o on ikiden iki tane var. Çünkü on ikinin karesi var elimde. Ve dokuz faktöriyelle on ikinin çarpımını oluşturduktan sonra eşiti olan A'yı yazıyorsun yerine. on iki ile onu çarpı yüz yirmi tane A o ifadenin A türünden eşitidir. Cevabımız E seçeneği olacaktı. Devam edelim soru onla. Olduğuna göre demiş toplamı en az kaçtır diyor. Neyin faktöriyeli bire eşitti? Ya sıfır faktöriyel ya da bir faktöriyel. O yüzden n yerine üç ya da ne yazabiliriz? dört yazabiliriz arkadaşlar. üç yazarsam sıfır faktöriyel olur bir, dört yazarsam bir faktöriyel olur bir. Şimdi oradan hangisini alırsak en az olur şeklinde düşünmem lazım. Peki yirmi dört olması için dört faktöriyel olmalı. dört için de m altı olmalı. M yerine altı yazdıktan sonra m artı n'in en az olması için tabii ki n'i üç seçmeliydik. Cevabımız altı artı üçten dokuz, yani D seçeneği olacak arkadaşlar. Devam edelim soru on bir. A faktöriyel bölü B faktöriyel eşittir elli altı. A artı B toplamının alabileceği farklı değerlerin toplamı nedir diyor. Peki burada düşünmeniz gereken ilk şey her zaman geçerlidir. A'nın alabileceği en büyük değerdir aynı zamanda. A yerine burada ne varsa aynısını yazabiliyorsunuz arkadaşlar. A'ya elli altı faktöriyel derseniz sonucun elli altı çıkması için B'ye de ne demeliyiz arkadaşlar? elli beş demeliyiz ki elli fakt-, elli altı faktöriyelden elli beş faktöriyeli atalım, elli altı kalsın. Başka ne olur? Sonuçta faktöriyel ardışık sayıların çarpımı şeklinde tanımlanıyor. O yüzden sen de elli altı ardışık sayıların çarpımı şeklinde yazılabilen bir sayı mı? Buna bakmalısın. Evet, elli altı yedi ile sekizin çarpımı. İşte buradaki sekiz A'nın ikinci değeridir. yedi ile sekizin kalması için B'ye de ne yazmalıyız? altı yazmalıyız arkadaşlar. A artı B'nin alabileceği farklı değerler istenmiş bizden. Burada elli altı ile elli beş değerlerini alabiliyorsun. yüz on bir oluyor. Burada da A artı B sekiz ve altı için on dört değerini alıyor. yüz on bir artı on dört farklı değerlerin toplamı, cevabımız A seçeneği yüz yirmi beş olacaktı arkadaşlar. Devam edelim soru on iki ile. Doğal sayılar kümesi üzerinde iki tane işlem tanımlanmış. Kare içerisindeki A birden A'ya kadar olan sayıların çarpımı, yani A faktöriyel de diyebiliriz. Daire içerisindeki A ise evet birden A'ya kadar olan sayıların toplamıymış. Peki daire içerisinde on iki var. O yüzden daire içerisindeki on iki bir artı iki artı nokta nokta eşittir on iki derseniz on iki çarpı on üç bölü ikiden yetmiş sekizdir. Peki Eşittir diyelim. Daire on ikinin yerine yetmiş sekizi yazalım. E bu da birden yetmiş sekize kadar olan sayıların çarpımıdır. O da yetmiş sekiz faktöriyeldir. Oluşan sayımız bu. Bunun içerisinde kaç tane beş çarpanı vardır? Peki burası önemli bir bilgi. Faktöriyelli bir sayının içerisinde asal bir sayının kaç kere çarpan olarak bulunduğunu bulmak için ne yapıyorduk? Evet, faktöriyelli sayının içerisindeki aradığımız asal sayı olacak. Dikkat edin. Evet, beşe bölüyordunuz. Kaç kere var? bir kere beş, beş. Evet, yirmi sekizde beş, beş kere var. Kalanlar önemli değil. yirmi beş at kalan üç. on beş beşe bölündüğü sürece devam ediyorduk bölüm. on beşte beş kaç kere var? üç kere var. üç beşe bölünür mü? Hayır. İşte buradaki bölümlerin toplamı size o asal sayının kaç kez çarpan olarak bulunduğunu veriyordu. E, cevabımız beş çarpanı on ikinci soru için nedir? on sekiz kere bulunur diyoruz arkadaşlar. Devam edelim on üçte. Peki bu ifade x eksi y faktöriyel olarak tanımlanmış. E, o zaman kırk yedi eksi kırk yedi eksi sekiz faktöriyel yani otuz dokuz faktöriyele eşittir. Bu ifadenin sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Bir sayının, faktöriyelli bir sayının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu anlamak istiyorsan onun kuvveti şeklinde yazmalısın. Ki zaten herhangi bir sayının da sondan kaç basamağının sıfır olduğunu anlamak için onun kuvvetine bakılabilir. Mesela on dört sıfır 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 diyelim. Bu sayı on dört çarpı on üzeri üç olarak yazılıp sadece şuna bakarak sayının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu söylüyorduk. Onun kuvveti kadar diyorduk. O yüzden faktöriyelli bir sayı olunca da aynı mantıkla hareket edeceksin ve onun kuvveti şeklinde yazıp oradaki n'in alabileceği maksimum değeri bulup o n'in cevap olduğunu söyleyeceksin. Peki otuz dokuz faktörü içerisinde kaç tane on çarpanı vardır demek bu. E, ama biraz önce demiştik böldüğümüz sayı asal olmalı. O yüzden otuz dokuzdaki onları ararken otuz dokuzu ona bölmeyeceksin. Ne yapacağız? Asal çarpanlarını ayıracağız ve diyeceğiz ki asal çarpanlarından büyük olanına bak. iki çok var, beş az var, az olan kadar almalısın çünkü n'ler ortak deyip artık bu bilgiye dönüşmeli. Faktöriyelli bir sayının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bulmak istiyorsan içindeki beş çarpanlarına bakman yeterliymiş. otuz dokuzda beş kaç kere var? yedi kere beş otuz beş. Kalan önemsizdi, unutma. yedide beş kaç kere var? bir. İşte bu bölümlerin toplamı sana kaç beş çarpanı, dolayısıyla kaç tane on çarpanı ve oradan da kaç tane son basamağının sıfır olduğunu gösterecek. Cevabımız nedir? A seçeneğidir arkadaşlarım. Devam ediyoruz on dört. A ve B doğal sayılardır diyor. Eşitliğinde A sayısının en büyük değeri kaçtır demiş. E, kırk beş faktöriyel içerisindeki üç çarpanlarını arıyorsunuz arkadaşlar. Orada da yapacağım şeyi biliyorum. kırk beş içerisindeki üç asal olduğu için üçleri bulmak için üçe bölerim. on beş kere var. Tekrar üçe böldüm. beş kere var. Tekrar üçe böldüm. bir, on beş, yirmi, yirmi bir tane Evet, A var, maksimum sayı yirmi bir değil mi? Minimum sıfırdır. Doğal sayı çünkü sıfır seçebilirim. Ama en fazla kaç tane var? yirmi bir tane var diyecektik. Devam ediyoruz. Evet, on dörde Denizli dedik. on beşinci soruya bakıyoruz. A ve B doğal sayılar olmak üzere. Biraz önce bahsettik bundan. otuz altı faktöriyel içerisindeki on beş çarpanlarını bulmak istiyorsan on beş asal olmadığı için on beşi asal çarpanlarına ayıracaksın. beş üzeri A, üç üzeri A şeklinde ve daha sonra ne yapacaksın? Uyarımızı yapmıştık bununla ilgili. Asal çarpanlardan büyük olanına bakacaksın. otuz altıda beş kaç kere var? yedi. yedide beş kaç kere var? bir. Topla. Evet, işte A'nın alabileceği en büyük değeri bulmuş olduk. Cevabımız B seçeneği olacaktı arkadaşlar. on altıncı soruyla devam ediyoruz. A, B ve C doğal sayılar olmak üzere üç faktöriyel, dört faktöriyel, beş faktöriyel eşittir iki üzeri A, üç üzeri B, beş üzeri C eşitliği verilmiş. A, B, C toplamı kaçtır diyor. Peki bakalım. Ee, şurada sayılar zaten çok büyük değil. Ee, yüz yirmi, yirmi dört ve altı sayılarımız var. Toplarsak kaç yapacak burası? yüz elli. E, yüz elli sayısı da yirmi beş çarpı altıya eşit. yirmi beş çarpı altıyı da iki çarpı üç çarpı beşin karesi diye düzenleriz. Zaten soru çıkacak. iki üzeri A, üç üzeri B ve beş üzeri C dedik. A ile B'nin doğal sayılar kümesine ait olduğu için üsler eşit bir olduğunu, C'nin de iki olduğunu görüyoruz. Evet, bir, bir ve iki toplamları istenmiş. on altı için cevabımız B seçeneği olacaktı arkadaşlar. on yedi ile devam ediyoruz. X, Y ve Z ardışık doğal sayılar ve X, Y, Z sıralaması verilmiş. Peki X faktöriyel, Y faktöriyel, Z faktöriyel. E, biz bu üçlüyü tanıyoruz arkadaşlar. Bu üçlüden ne geleceğini biliyoruz. Küçük olan X olduğu için X faktöriyel parantezine alınırsa yanına gelen sayı her zaman büyük olanın karesiydi. Yani yanına kim gelecek? Z'nin karesi gelecek. Bu da on dört faktöriyel çarpı iki üzeri sekiz olarak ifade edilmiş. Tabi burada kare var, bakın dikkat edin. E, o yüzden iki üzeri sekizi hani x on dörtmüş gibi düşünürsek bu iki üzeri sekizde bir şeyin karesi yapıp z'yi oradan bulmaya çalışacağım. Oluyor mu diye kontrol ediyorum. E, burası iki üzeri sekizi bir köşeye alalım. Bir şeyin karesi olarak yazılmak isteniyorsa çarpımları sekiz olan, evet, kuvvetleri düşündüm dört çarpı ikiden. Bu da iki üzeri dörtten on altının karesi diye yazılabilir gibi gördük. E, burada da z'yi eğer x'i on dört seçeceksem, evet, x'i on dört seçeceksem z'yi de on altı seçmeliyim. X'i on dört seçtiğim zaman z on altı mı oluyor? Evet, ardışık doğal sayılar olduğu için oluyormuş bakın. Y de kaça eşittir arkadaşlar? on beşe eşittir. on dört, on beş ve on altının toplamı isteniyor. Cevabımız kırk beş. Sorumuzda yine güzel bir soru, yıldızı hak eden bir soruydu. Devam edelim on sekizde. İşleminin sonucunun son beş basamağındaki rakamların toplamı kaçtır? yüz faktöriyel, e, içindeki beşleri bulursanız sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bulursunuz. Sondan yirmi dört basamağı sıfır olan bir sayı. Sondan yirmi dört basamağı sıfır olan bir sayıdan Evet, burası son yirmi dört basamak. yirmi dört basamak diyelim. Buranın ne olduğunu bilemeyiz ama son yirmi dört basamağının sıfır olduğunu biliyoruz. beş faktöriyeli yani yüz yirmiyi çıkaracakmışız. Bunları birbirinden çıkaracakmışız. Ve son beş basamağın ne olduğunu yorumlayacakmışız. E basit, çünkü buranın sıfır olduğunu biliyorsun. Buradan aldın biri ondan sıfır, sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Buradan aldın biri ondan iki çıktı sekiz. Burada dokuz kaldı, dokuzdan bir. sekiz. Buralarda da hep dokuz dokuz olacağı için son beş basamağı bulmuş olduk. iki tane dokuz on sekiz, iki tane sekiz on altı, sıfır etkisiz. Toplamları da kaça eşit? otuz dörde eşittir. on sekizin cevabı D seçeneği olacaktı. on dokuzda devam ediyoruz. İşleminin sonucunun sondan kaç basamağı sıfır olur? E, çıkarma işlemlerinde küçük olanın sıfırına bakılıyordu. Tabi ardışıksa paranteze alacaktık. Oraya dikkat edelim. Çünkü büyük bir sayı düşünün. Büyük bir sayı düşünün. kırk dokuz faktöriyel otuz altı faktöriyele göre daha çok sondan sıfır olan bir sayıdır. Mesela daha az sıfır olan bir sayıyı çıkardığınız zaman ya da topladığınız zaman e, burası artık o sondan basamak sayısını bozacağı için kendi sıfırı kadar sonuca sıfır getiriyor. O yüzden kime bakın diyoruz? Küçük olana. Yani yukarıda otuz altı faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfırsa o kadar sıfır olacak. otuz altıyı beşe böldüm yedi. yedide beş bir kere var. Son sekiz basamağı sıfır olan bir sayı. Yani orada on üzeri sekiz var arkadaşlar. Peki yirmi beş faktöriyel sondan kaç basamağı sıfır olan bir sayıdır? beş, beş, bir. Son altı basamak. Burada da on üzeri altı var. on üzeri sekiz ile on üzeri altı sadeleşir. Sonuçta onun karesi kalır. Yani son iki basamağı sıfır olan bir sayı oluşur dememiz gerekiyordu. Devam ediyoruz soru yirmi. Peki sıfırdan yirmi bire kadar sayıların faktöriyellerini toplamış, birler basamağındaki rakamı istiyor. Biz ne biliyoruz? beş faktöriyelden sonraki ve beş faktöriyelle dahil sayıların hepsinin birler basamağı sıfırdır. O zaman burada birler basamağı beş faktöriyel ve sonrası sıfır olduğu için etkilemeyeceği için öncesine bakılarak bulunur. sıfır faktöriyel yazıyoruz bire eşit. bir faktöriyelde bir, iki faktöriyel iki, üç faktöriyel, dört faktöriyel, beş faktöriyel yüz yirmi, altı faktöriyel yedi yüz yirmi nokta nokta yirmi bir faktöriyelde birler basamağı en az bir, evet sıfır olan bir sayı. E, topladığımız zaman bu sıfırlar etkisiz kalacağı için şurayı toplamak yeterli diyeceksiniz artık. bir, iki, dört, on dördün dördünü yazdım. O da aynı zamanda o işlemin birler basamağındaki rakamdır. Cevabımız D seçeneği olacaktı. yirmi bir ile devam ediyoruz. A artı B toplamının on sekize bölümünden kalan nedir demiş. Peki on sekize bölünebilen ilk faktöriyelli sayı kimdir? İçinde evet dokuza bölünmesi için iki tane üç çarpanı olan altı faktöriyeldir. Çünkü altı faktöriyelin içerisinde bir, iki, üç, dört, beş ve altıdan Bir tane üç, üç de buradan gelecek. dokuzun katı olan ya da on sekize bölünebilen ilk faktöriyel sayıdır diyebilirim. Peki altı faktöriyel on sekize bölünüyorsa ondan sonrası da on sekize bölünüyordur. Çünkü içinde altı faktöriyel çarpan olarak bulunur. Bunlar o zaman kalanı etkilemez. Bunlardan kalan sıfır gelecek. Evet, B'nin on sekize bölümünden kalanı bulmak için bunlara bakmak yeterlidir. iki faktöriyel iki, dört faktöriyel yirmi dört, topla yirmi altı. Yani B sayısını yirmi altı gibi düşünebiliriz. Ya da on sekize böl, kalan sekiz. sekizi de alabilirsiniz istiyorsanız. Burada da yedi faktöriyel ve sonrası bölüneceği için bunlarla ilgilenmiyorsunuz. bir faktöriyel bir, üç faktöriyel, evet altı ve beş faktöriyel. yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi de buradan gelecek. Evet, topladığım zaman yüz kırk, yüz elli üç olacak arkadaşlar. Evet, yüz elli üç sayısı, yüz elli üç sayısı on sekize bölünecek. Kaç kere var diyeceğiz. Evet, dokuz yüz kırk iki, altı kere desek az oluyor. yedi kere, sekiz kere desek kaç oluyor bakalım. altmış dördün dördü, altı elde sekiz kere bir sekiz, altı da buradan yüz kırk dört oluyormuş. Çıkar işte kalan cevabımız ne olacak? E seçeneği olacaktı arkadaşlar. Devam edelim soru yirmi iki ile. N faktöriyel sayısının sondan on iki basamağı sıfır olduğuna göre n'in alabileceği değerler toplamı nedir? Ben faktöriyelli bir sayının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu anlamak için beşe bölüyordum. Sonra bölüm beşe bölünüyorsa devam ediyordum bu şekilde. İşte buradakilerin toplamının ne olmasını istiyorum arkadaşlar? on iki olmasını istiyorum. Nasıl mümkündür? Bir kere buranın on çıkması lazım ki onu beşe bölelim iki. Başka türlü olmaz. Üçüncü bir bölme işlemine girmiyoruz. on ikiyi ancak bu şekilde elde edelim. Yani n'in alabileceği en küçük değer bir kere beş on kere ise elli olabilir. elli bir de olur, elli iki de olur, elli üç de olur. Çünkü beş hep on kere, elli dört de olur ama elli beş olmaz. Çünkü elli beşte beş on bir kere, on birde de beş iki olduğu için oradan on iki değil on üç tane gelecekti. İşte n'in alabileceği değerler bunlar, beş farklı değer. Toplam ardışık sayıların toplamı ortanca çarpı terim sayısı beş sayımız var. Çarpı beşten iki yüz altmış olarak bunların toplamını toplarsanız da göreceksiniz arkadaşlar. Cevabımız A, sorumuz da yıldızlı soru. Devam ediyoruz yirmi üçte. X, Y, Z arasındaki sıralamayı istemiş. Sonuçta çarpanlar mesela şöyle düşünün. iki çarpı üç ile iki çarpı dördü sıralarken e, tabii ki iki çarpı dört daha büyük diyoruz. O yüzden bu ikilerin bir önemi yoktur. İkileri atsan da üç ile dört arasındaki sıralama değiştirmez ikiyi atmak. Bunu bildiğimiz için buradan dört faktöriyel ortak çarpanları atıyorum. dört faktöriyeli atınca bir. Evet, beş faktöriyelin içerisinden dört faktöriyeli atarsanız beş gelecek.
altı faktöriyelin içerisinden dört faktöriyeli atınca da altı ve beş gelecek. Burada zaten hepsinde beş faktöriyel var. Hepsini attım. E, burada da yedi faktöriyelleri atacaksınız. yedi faktöriyeli attım bir. yedi faktöriyeli buradan atarsanız sekiz kalır. Burada da dokuz ve sekiz kalır. Bu atma işlemlerinden sonra burası yetmiş iki, burası kırk ve burası otuz oldu. Demek ki en büyük sayı X, sonra Y ve sonra evet, Z gelecek. yirmi üçün cevabı X, Y, Z tersten vermiş. X büyük, Y ve Z küçük sayı olacaktı B seçeneği. Devam edelim yirmi dördüncü soruyla. Peki eşitliği veriliyor. A, B, C sayılarını küçükten büyüğe evet hesaplayın demiş. E, çok basit bir soru. Neden basit dedik? Çünkü buradaki A'nın büyük olduğunu görmek zor değil. A'ya küçük sayı ekleniyor. Bunlara daha büyük sayı ekleniyor. Yani burada bunları faktöriyel yokmuş gibi düşünün. Aynı şeyi düşünebilirsiniz. Mesela on dörtte eşitlemek istiyorsunuz. Buraya dört yazarsın. Buranın iki olması lazım on dört olması için. Buranın da üç olması lazım. Yani A buradaki en büyük sayıdır. Daha sonra kim gelir? üç, C sayısı ve en küçük sayı da B'dir şeklinde düşünüp kolay bir şekilde çözüme ulaşabilecektik. Cevabımız B seçeneğiydi arkadaşlar. Devam ediyoruz soru yirmi beşte. Evet, A en çok kaçtır demiş. ikiden yirmi dörde kadar olan sayılar iki çarpı bir, iki çarpı iki, iki çarpı üç çift sayıları parçalayarak gidiyorum. E, ve en son iki çarpı dört ve nokta nokta iki çarpı on iki geliyor. birden on ikiye kadar olan sayıların çarpımı geliyor arkadaşlar. on iki faktöriyel diyoruz oraya. Kaç tane iki geliyor peki? E, on iki sayının her biri için var. iki üzeri on iki olacaktı orası da. Neden bunu yaptık? Çünkü ikilerin bir kere on iki tane buradan geldiğini gördük. Ama on iki faktöriyel içerisindeki ikileri de almak zorundasın. En çok dediği için. on iki faktöriyelin içerisinde kaç tane iki var? Böl altı, evet, böl üç, böl